Bir cep telefonu dik konumdayken ekranın tümünü kaplayan bir resim, telefon yan çevrildiğinde en ve boy oranı aynı kalacak şekilde küçülerek ekranın 3'te 1'ini kaplıyor. Buna göre resmin eninin boyuna oranı kaçtır diye sormuş bize. Evet arkadaşlar, şöyle diyelim, burada parçaların hepsine A demiş olsak, buralara A, A, A demiş olsak ekranın boyu 3A olmuş olacak. Buraya da B demiş olursak buradaki parça da B olmuş olacak. Şimdi baktığımızda 3'te 1'i olduğunu görüyoruz. Bu iki üçgen, iki şekil birbirinin benzeri olduğuna göre arkadaşlar kısa kenarın kısa kenara oranı, kısa kenarın kısa kenara oranı, yani A'nın B'ye oranı eşit olacak. Uzun kenar burada B, diğer taraftaki uzun kenar 3A olmuş olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda B kare eşittir 3 tane A kareye. O zaman burada kenarın, yani karekökünü alırsak B'nin değeri arkadaşlar kök 3A'ya olacaktır. B'nin değeri kök 3A'ya olacak. Bizden ne istemiş? Bizden arkadaşlar ne istemiş? Eninin boyuna oranını istemiş. Eni B boyu 3A. Eni B, bakın B, B yerine artık kök 3A yazabilirim. Boyu da 3A olduğuna göre kök 3 bölü 3 bulunmuş olacak. Şıklarda var mı? Yok. Ama E şıkkının paydayı eşleniğiyle çarptığınızda kök 3 bölü 3 olduğunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre FP nedir diye sorulmuş. DK uzunluğuna K, DK uzunluğuna K, AC uzunluğuna 6K dememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Buraya 6K dedik. Başka bilmemiz gereken FK uzunluğu da 8 kök 2'ymiş. X nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar şunu gördük hemen. Bu ikisinin birbirine eşit, bunların birbirine eşit olması F'den E'ye çizdiğimiz bu çizginin aynı zamanda AC'ye paralel olması anlamına gelir. Ve bu çizgi arkadaşlar, bu çizgi buradaki tabanın orta tabanı olmuş olacak. O zaman biz buraya 3K diyebiliriz. Şimdi son aşamaya geldiğimizde kelebek benzerliğimiz var. K'ya 3K. Yani ben buraya Y dersem buraya 3Y diyebilirim. X dediğimiz yer 3Y'ye eşit. 4y'nin de 8 kök 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. Y o zaman 2 kök 2 olarak bulunur. Y dediğimiz 2 kök 2 ise 3 tane kök 2 yani 6 kök 2 olacak arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şekil 1'de verilen dik üçgen şeklindeki kartonlar şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde üst tarafta kalan X ve Y alanlarının oranı nedir diye sormuş. X ve Y alanlarının oranı nedir? Evet sevgili arkadaşlar, baktığımızda burada 3 parça birbirine eşit. Bunlar nasıl durumda olursa bu 3 parça eşit olur. Arkadaşlar baktığımızda bunun uzunluğu 10, bunun da bir kenarı 10. O zaman şöyle bakarsam buradaki 5, 5 olmuş olacak. Burası da 5 olmuş olacak.
Buradan itibaren devam edersek şu pembe olan üçgeni şu yöne yatırılmış gibi düşünürsek buradaki uzunluğun 8 olduğunu biliyoruz. Burası 8 ise o zaman buradaki uzunluk 4 olmuş olacak arkadaşlar. Şurası 8 ise tamamı 8'in yarısı orta taban olduğu için 4 olacak. O zaman buraya kalır 6. Arkadaşlar şöyle düşünürsek buradan itibaren şuradaki parçaya bakarsanız şöyle baktığımızda buradaki parça da 5 5 eşitliğinden dolayı buranın orta tabanı yani 10 ise buradaki uzunluk 5 olmuş olacak. 8 dediğimiz yer toplam uzunluktu. O zaman buraya da 3 kalmış olacak. Demek ki bunların alanları tabanları oranı 3 bölü 6. Bu benzerlik oranına eşittir. Benzerlik oranını burada 1 bölü 2 olarak buluyoruz. O zaman alanlarının oranı arkadaşlar 1 bölü 4 olmuş olacak. Şıklarımıza baktığımızda E şıkkında 1 bölü 4 oranı var zaten. Yukarıda verilenlere göre BD nedir diye soruyor. Şöyle verilmiş ED uzunluğuna K dersek AE uzunluğuna 2K dememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada belli oranlar verildiğine göre E'den aşağıya bir dikme indirdiğimde, yani dikme indiriyorum aslında AB'ye paralel çiziyorum. AB'ye paralel çizdiğimde burası 90 ise buranın 90 olduğunu görüyorum. Buradaki ifadeye bakarsanız arkadaşlar K'nın 3K'ya oranından dolayı K bölü 3K yani buradakinin 3 katı. O zaman 15 ise buradaki uzunluğun 5 olduğunu söyleyebiliriz. 5 bölü 15 de 1 bölü 3, K bölü 3K da 1 bölü 3 demektir. O zaman burası 5 olmuş olacak. Arkadaşlar şöyle baktığımızda 5, 13, 12 üçgeni, o zaman buraya 2 birim kalmış olacak. K'ya 2 ise 2K'ya 4 olmuş olur. X dediğimiz yerde B şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. CD 10 santim, AC 8 santim, buna göre BC nedir diye soruyor. BC küçük parça nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar şöyle bir dik üçgenimiz var. Ben buradaki açıya A demiş olsam, buradaki açıya B demiş olsam, şuradaki açıya A kalıyor. Ama burada bir dik üçgen yok. O zaman şunu çizerseniz bakın şuradan çizdiğimizde burada bir dik üçgeni oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Burası 90 derece. 90'ın karşısı 90'ın karşısına eşit olduğundan B'nin karşısı burada da tabii B olan yer burası olmuş olacak. B'nin karşısına eşit olmuş olacak. A'nın karşısı 8 ise A'nın karşısı burada 8 olmuş olur arkadaşlar. Burası 8, burası 10. O zaman buradaki uzunluğu 6 olarak yazabiliriz. Aynı şekilde tamamı 8'di. O zaman buraya 2 kalmış oluyor. B açısının karşısında 2 varsa buradaki B açısının karşısında da 2 olmalı. Zaten bizden de BC istediği için cevabımız E şıkkı 2 olur.
Eşkenar üçgen şeklindeki kartonlar ağırlık merkezleri çakışacak şekilde üst üste yerleştiriliyor. Üçgenlerin kenar uzunlukları sırasıyla 2, 4 ve 5 santimdir. Kırmızı bölgelerin alanı K, yeşil bölgenin alanı Y ve mavi bölgenin alanı M olmak üzere K, Y, M arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, şurada içerideki üçgenin üçgenin kenarı 2, bununki 4, bununki 5 olmuş olacak. Bunun üçgenin kenarı 2 ise 2'nin 4'ü oranından ya da şöyle yapalım. 2'nin karesinden buradaki alan 4 ile orantılı olacak. 4'ün karesi 16 olacağı için buradaki yeşil alana 12 kalmış olacak. 5'in karesi 25 olduğu için arkadaşlar burada 16 idi. O zaman buradaki alana 9A'lık parça kalacak. Şimdi eşkenar üçgen dediği için ben direkt şunu yazmadım. Hani burada neden böyle, nereden çıktı derseniz şundan dolayı A kare kök 3 bölü 4. Zaten hepsinde aynı şey olacağı için kök 3 bölü 4'leri attım. Sadece A kareler değişmiş oluyor. Yani kenarın karesine göre alanını oranlamış oluyoruz. Onun için buradan direkt yazdım. Kırmızı bölgenin alanına bakınca kırmızı bölge 4'ün bir katı. Yeşil bölge 12'nin bir katı arkadaşlar. Son olarak mavi bölge 9'un bir katı. Baktığımızda bunlar nerede eşitleniyor? 36'da mı eşitleniyor? O zaman bu 36'da eşitleneceğine göre kırmızı dediğimiz yer 9'un bir katı olacak. Kırmızı. Yeşil dediğimiz yer 3'ün bir katı olacak. Mavi dediğimiz yer 4'ün bir katı olmuş olacak. 9K, 3Y, 4M dediğimiz yer arkadaşlar D şıkkında var. 9Y eşittir 3Y, 9K, 3Y şeklinde burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. 7. sorumuzla devam edelim. AD uzunluğuna K diyelim. DF uzunluğuna 3K diyelim. DF uzunluğuna burada 3K dersem arkadaşlar FC uzunluğuna da 2K demem lazım. Evet, oranlarını bu şekilde yaptık. Bundan sonra şunu yapacağız. Bu doğruların birbirine paralel olmasından dolayı benzerlik oranından bakın buradan 2 bölü 5. 2 bölü 5 benzerlik oranını bunun da karesi alanlar oranı vereceği için 4A bölü 25A olmuş olacak. O zaman 4 bölü 25. Ben buraya 4A dersem buraya 21A demem lazım. Sonra buradaki 2 bölü tamamı. 2 bölü tamamına bakarsam 2 bölü 4, 2, 6. 2 bölü 6. 2 bölü 6 dersem arkadaşlar bunun karesine baktığımız zaman 4 bölü 36 olacak. Demek ki toplam alan 36. Zaten 25'i buradaysa 11A'lık kısmı da burada kalmış oluyor. 36A dediğimiz yer 216 ise A dediğimiz yer 6 olmalı arkadaşlar. 6 çarpı 36 216 yapıyor. A dediğimiz 6 olmalı. DEKF, DEKF yani yeşilde taralı olan yer 21 çarpı 6'dan 6 kere 2 12 126 olarak bulunur.
Evet, cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. 8. sorumuzla devam edelim. AF uzunluğu 2K, AF uzunluğu 2K, FB uzunluğu 3K. Burası 3K'ymış. BD uzunluğuna A dersem BC uzunluğuna 5A demem lazım. Demek ki buraya 4A kalıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada madem böyle bir şeyler verilmiş, o zaman yapmamız gereken işlem şuradaki D noktasından bir paralel çizmek. D'den bir paralel çizersem şunu görürüm. A'ya 4A 4 katı olduğuna göre burada da 4 katı oranı olması gerekiyor. Yani ben buraya K dersem buraya 2K demem lazım. Bakın 1 bölü 4, 1 bölü 4. Oradaki orandan dolayı bunların 3 doğrunun da birbirine paralel olmasından dolayı bunu rahatlıkla söyleyebildik. Burada o zaman orta taban var. Yani 2K'ya 2K olduğuna göre 2 ise burası 4. Bize burayı soruyor arkadaşlar. A bölü 5A eşittir 4 bölü X. Sadeleştirirsem X eşittir 20 olarak bulunur. X'i 20 olarak buradan bulmuş olduk. ABC bir üçgen, ABD eşkenar üçgen. ABD eşkenar üçgen, şuraya 60 dereceyi, buraya da 60 dereceyi yazayım. Hatta burası 4 artı x ise burası 4 artı x. Şuradaki parçada 4 artı x olsun. Sonrasında 4 birim 3 birim verilmiş. EAD ile DAC birbirine eşit olduğuna göre ED uzunluğu nedir diye soruyor bize. Evet arkadaşlar, şuraya başlarsak şuradaki açımıza alfa açısı desek, buraya alfa açısı demiş olsak şuradaki açı 60 eksi alfa olarak geliyor. Burası 60 eksi alfa. O zaman bakın şuradaki alfa ile bu açının toplamı 60 eşit olduğuna göre buradaki açı da 60 eksi alfa olarak gelir. Bakın 60 eksi alfa var, alfa var. Burada da 60 eksi alfa ve 60 derecemiz var. Evet, benzer olan üçgenler şunlar arkadaşlar. ABE üçgeni ile, yani şu taradığım yeşille büyük üçgen birbirinin benzeri. Dikkat ederseniz burada 60 var, 60 eksi alfa var. Burada 60 eksi alfa ve 60 var. O zaman bunlar birbirinin benzeri olmuş olacak arkadaşlar. Bu durumda hemen işlemlerimizi yaparsak 60 eksi alfanın karşısındaki 4'ün 60 eksi alfanın karşısındaki 4 artı x oranı. Yani küçük üçgendeki 4'ün büyük üçgendeki 4 artı x oranı. 60'ın karşısında bir şey yok. O zaman oranlamaya da gerek yok. Üçüncü açımız şurası. Burada da üçüncü açımız burası olmuş olacak arkadaşlar. Buradakinin karşısı 4 artı x'in 4 artı x'in büyük şeklin karşısındaki 7 artı x oranı. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i bulabiliriz. İşlemimizi yapalım. 4 kere 7 28. 28 artı 4x eşittir 16 artı 4x buradan 4x buradan 8x gelecek artı x kare gelmiş oluyor. Bunların hepsini bir tarafa atalım arkadaşlar. X kare artı 4x 16'yı da diğer tarafa atarsam 12'ye eşit oldu. Burada x parantezini alırsam x artı 4 eşittir 12. X yerine 2 verirsem bakın 2 çarpı 6 12 olacağı için x eşittir 2 olmuş olacak. Cevabımız da C şıkkı çıkar arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre DB nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, tek oklular birbirine paralel olduğuna göre burada 3 bölü 2 oranı varsa burada da 3 bölü 2 oranı olmak zorunda. Şimdi tek oklularla alakalı olan kısmı bitirdik. Şimdi çift oklu olanlarına bakarsak burada 3 artı 2 ve x'e göre 3 artı 2 yani 5 diyelim direkt. 5 bölü x, 5'in x oranı 3K'nın 2K oranına eşittir. 3K bölü 2K oranına eşittir. Buradan K'lar birbirini götürürse 2 çarpı 5'ten 10 eşittir 3x, x eşittir 10 bölü 3 olarak bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.